Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızda arkadaşlar. Bugünkü videomuz Bootcamp arkadaşlar. Bu Bootcamp'te oynayacağız. Bir de bir ünlü TikTokçuyu vurdum arkadaşlar maçın ortalarına doğru. Görürsünüz zaten arkadaşlar. Ek, pro, şey neydi neydi fotoğrafını ekrana koyarım arkadaşlar. Bir de abone olup like atarsanız çok sevinirim. Gel bakayım kırmızı şort değil. Vallahi an ya vallahi ya adam bir anda çıktı. Bakın arkadaşlar bu Kenny. Gördüğünüz gibi atlıyorum orada. Bunu Kenny alıyorum. Gidelim bakalım. Bir de Azeri. Adam Azeri de. Gel bakalım Kenny. Arkadaşlar önümde. Önümde. Alt kata geçti. Ben buradan bu A K M'yi alayım da mermim az. Alt katta Kenny alt kata geçti. Bu arkadaşı molotof falan atıyor. Arkadaşı mı bilmiyorum ama molotof atıyor. Herhalde arkadaşı, yani takım arkadaşı. Görelim. Aha, pusuyor. Ben buradan aşağı atlayayım. Aa Kenny gel bakayım Kenny. Bu kılıcı yersin böyle Kenny. Kenny de benzemez ya. Abi biz bot değiliz ya. Tamam biliyoruz tehliken, sen, sen tehlikenin içinden geldi.